Su kaynatıyormuşsunuz. Sizin yattığınız cezanın amcına koyayım lan.
Osturunu duymayacağım lan senin. Osturunu duymayacağım.
Amcıklar!
Lan senin kafanı koparacağım lan. Kafanı koparacağım. Kafanı koparacağım lan. Kafanı koparacağım lan. Koparacağım lan senin kafanı.
Neyse abi şuna sahip çıkın ya. Malta'nın Neciplere saldırdı.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Yeni müşahededen çıktık kardeş, ceza mı aldıracaksın bize?
Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri.
Abi. Lan Allah belanızı versin lan. Ocağımızı söndürdünüz. Gel lan pişmanlığın sonunu görüyor musun? Allah seni var ya, Allah seni paramparça etsin. Dağlarda parçanı toplayayım lan. Abi, abi, abi.
Garip Ciniviz.
Burada.
Yakışıklı olmuşsun ha kardeş.
Senin kadar olamayız
Ömer Adakaner. Burada. Vedat Karahan.
Burada.
Gürhan Ocak.
Burada.
Cabbar Şafak.
Burada.
Harun Bektur.
Burada.
Kasım Pınar.
Burada.
Var mı bir şey ihtiyacın?
Yok Savaş abi.
Vecit İkinci. Burada. Anıl Sevimli.
Burada.
Uğur Bahar.
Gençleşmişsin amına. Cezaevi sana yaramış.
Gökhan Biricibaşı.
Amına koyayım. Dünyam sikilmiş, sen gençleşmişsin.
Arkadaşlar yoklama alıyoruz. Kendi aranızda konuşmayın ya.
Güray Bayram. Bertan Uçar. Cemal Bulut. Burak Şahin. Muzaffer Sağlam. Uğur Bahar. Regaip Seçmen. Savaş Satış.
Burada.
Serdar Avcılar.
Burada.
Özgür Meriç.
Burada.
Cihangir Ceyhan.
Burada.
Tamamdır. Herkes burada. Şimdi arkadaşlar Allah'ın izniyle sağ salim gideceğiz, geleceğiz. Yolda tartışmak, kavga etmek kesinlikle yasak. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı başefendim.
Güzel. Hadi gidiyoruz.
Bilir ama kimse bana sözü veremez. Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana, mero vurur yine de.
Birilerini alacak. Öyle dedi. Değil mi lan Bilo?
Aynen öyle dedi.
Adam istediyse gidip alacağız, geleceğiz.
Kardeş iyi güzel de.
Firarız abi biz.
Hastane hastane sıkıntı.
Abi siz kapıyı kollarsınız. Biz de işi bitirdik.
Bana da bir emanet verin.
Abi yapma. Bu halde gelirsen sana hastaneye bırakmak zorunda kalırız.
E ne yapacağım oğlum ben evde tek başıma?
Sen televizyon izle baba. Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
Kardeş bu silah bir cins ha. Aynı kuş lastiği gibi.
Nasıl lan?
Namusum olan kardeş. Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
Ne yaptın lan?
Buldum lan. Harbi patladı.
Kardeş ben sana diyorum sen inanmıyorsun ki ne?
Lan sizin elinizin ayarını sikim lan. Beni vurdunuz lan, bacağım gitti lan.
Abi ben ne bileyim. Kuş taksi mi ya bu?
Lan sus oğlum lan. Hala konuşuyor. Bacağım gitti lan.
Dur kardeş dur. Kurşun girdi mi çıktı mı?
Ben ne bileyim baba. Girdi mi çıktı mı?
Birlikte televizyon izleriz artık Mahmutçum. Bana eşlik edersin.
Doğru. Doğru.
Lan oğlum çık, vaktin doldu.
Ya senin saçın yok. Bir şeyin yok. Sen 10 dakika yeter bana la.
Yavşak saçım yoksa bıyığım var. Ya hadi gevezelik etme, çık dışarı piç.
Bıyığını yerim. Tamam çıkıyorum dur.
Hadi hadi.
Havlu ver.
Hah, ver. Hadi hadi.
Var ya en son doğduğumda herhalde. Sen bu sabırsızlıkla cezayı nasıl yapıyorsun baba?
Yapmaya niyetim yok zaten. Hadi gevezelik etme ya.
İsyan mı çıkarsak?
Az daha kalsan göreceksin isyana. Çık hadi çık ya.
Bakıyorum.
Bak böyle boşta boş boş oturmayla olmaz ha, isyan çıkarak. Ya bir dur banyomu yap. Sonra konuşuruz. İsyan, isyan, isyan. Bir aranızda hayırlı bir şey söyleyin. Lan bu su akmıyor. Belki bitmiş olabilir.
Ayıp lan. Buna silah mı çekilir oğlum? Çok güzelmiş.
Sus oğlum lan. Açlıktan ağzımız kokuyor. Sen manitanın peşine mi düştün? Yürü hadi lan.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kibar da konuşuyor lan.
Boşalt kasayı, boşalt.
Lütfen bir şey yapmayın lütfen.
Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp gideceğiz sadece.
Yazık lan sana, şu düştüğün hale bak hele. Boşaltsana sen de, ne bekliyorsun?
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz. Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba?
Ya her oğlum lan hadi şorreyin aktı yürü amına koyduğumun topu. Bizi mi yakalattıracaksın?
Arabadan indirip öyle arayın ha.
Doğru konuşuyor. Sakat hangisi?
Sen işine bak. Sakat değil mi adam?
Rahatsızlığı var görmüyor musun? Ne diye sakat deyip psikolojisini bozuyor?
Konuşma lan. Sana mı soracağım ne söyleyeceğimi?
Lan mı? Bak başefendi, sözlerine dikkat et. Lafını bil de konuş.
Bilmezsen ne olur lan?
Alın konuşma abiye karşı.
Alın bunları!
Bırak ya! Guantanamo hapishanesi mi lan bura?
Uzatmayın. Sen de sus kardeş. Bak başefendi, ilk günden birbirimizi üzmeyelim. Sen de biraz sakin ol.
Ne oluyor burada? Ne oluyor Necip?
Daha ilk günden dik başlık yapıyorlar müdürüm.
Dik başlık yaptığımız yok müdürüm. Arkadaşımıza sakat diyor başefendi. Deme diyoruz, psikolojisini bozarsın diyoruz. Bize kızışıyor, caz yapıyor.
Bakın. Burası geldiğiniz cezaevine benzemez. Eğer idarenin kurallarına uymazsanız sizler için iyi olmaz. Akıllı akıllı cezanızı yatın. Herkesin selameti için de başefendinin sözünden çıkmayın. Beyler sizler de tansiyonu yükseltmeyin.
İyi ettiniz müdürüm. Böyle yapmazsak bunlarla baş edemeyiz biz.
Bak Necip, mahkumların üstüne çok fazla gitme. Bir huzursuzluk çıkarırlarsa hepimiz soruşturma yeriz. Gider ayak, sicilime de bir şey olursa senden bilirim.
Siz rahat olun müdürüm. Ben varken sizin sicilinize hiçbir şey olmaz.